AK Parti İncirliova Belediye Başkan Adayı Kazım Günaydın, İncirliova sevdalısı olarak yola çıktıklarını, ilçenin sorunlarını çok iyi bildiklerini ve çözmek için projelerinin hazır olduğunu söyledi.
E, bu seçimin ilçemize, Aydın'ımıza hayırlara vesile olmasını temenni ederekten tüm hemşehrilerimize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Biz İncirliova sevdalısı olaraktan otuz Mart yerel seçimlerinde yola çıkıyoruz. Genel merkezimiz bize onayladı ve şu anda adaylığımız resmileşti. Bizim sloganımız bundan sonra şu olacak: İncirliova'mızı seviyoruz, sorunlarını iyi biliyoruz, çözümleri bizde, şimdi tam zamanı diyoruz halkımıza. Tabii bütün Aydın'ın sorunu olduğu gibi istihdam sorunu İncirliova'mızda da var. Biz bunu inşallah yeni iş yerleri kuraraktan, yeni teşebbüsçüleri İncirliova'mıza davet ederekten, onların altyapı hizmetlerini yaparaktan burada tarım ve tarıma dair sanayinin güçlendirilmesi ve burada istihdam yapmak için elimizden gayreti göstereceğiz. Ve belediye olaraktan eğer ki Allah nasip ederse onların altyapı hizmetlerine A'dan Z'ye yapmayı taahhüt ediyoruz. Artı İncirliova yapısal olaraktan büyüyor ama sosyal olaraktan, kültürel olaraktan İncirliova'yı büyütemiyoruz.
İlçenin çok büyük sorunları olduğunu, şehrin içinden geçen karayolu, istihdam, yeşil alan, çocuklar için park bahçelerin yeterince olmadığına dikkat çeken Günaydın, belediyenin gücünü aşan projelerde hükümetin desteğini alacaklarını belirterek, İncirliovalı hemşehrilerine gelin Ankara'nın gücüyle İncirliova'nın gücünü birleştirelim çağrısı yaptı.
Çok büyük sorunlarımız var. Şehrin içinden geçen karayolumuzda bir sorunumuz var. Bunu çözmek istiyoruz. Ve park, bahçe, kadınlara ilişkin, çocuklara ilişkin, engellilere ilişkin ve yaşlılara ilişkin çeşitli sosyal aktivite olan merkezler yapmak istiyoruz. Bunlar gelecek zamanda mutlaka projelerimiz içinde göreceksiniz ve halkımıza sunum yapacağız. E, tabii ki e, bir projeyi siz e, üretirsiniz, bir proje yaparsınız. Bunun fizibilite çalışmaları olması gerekir. İkinci ayağında da mutlaka finansman ve para vardır. Bu finansman ve parayı sizin gücünüz yetmiyorsa mutlaka merkezi hükümetle ve merkezi kurumlarla iyi çalışaraktan Ankara'nın parasını İncirliova'ya getirmektir. Bizim birinci hedefimiz bu olacaktır. Gelin diyoruz halkımıza, Ankara'yla İncirliova'yı buluşturalım, İncirliova'yı geliştirelim, hep beraber mutlu bir yaşam sürelim diyoruz.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, teşekkür ederiz.